Yine çok konuşkansın.
Yorgunum ya.
Kaç yıldır tanıyorum seni? Altı mı? Yedi mi? Yorgun halini de bilirim, neşeli halini de. O kadar iyi biliyorum seni. Ama bu halini ilk defa görüyorum. Konuş benimle. Bir derdin olduğu ortada. Bana anlatmayacaksın, kime anlatacaksın oğlum?
Yok bir şey dedim ya.
Gerçekte ne olduğunu söyleyene kadar bu masadan ayrılmayacağım. Ha sen kalkarsan da tüm gün peşinde dolanırım.
Bir arkadaşım birine aşık olmuş. Açılmayı düşünüyormuş. Sonra bir öğrenmiş ki başka bir arkadaşı da aynı kişiye aşıkmış.
O arkadaşının adı Kerem. Aşık olduğu kızın adı da Yasemin olmasın? Doğru anladım değil mi? Sen Yasemin'e aşıksın.
Evet. Evet, Yasemin'e aşığım.